Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında Galatasaray, ezeli rakibi Fenerbahçe'yi Rams Park'ta ağırlamaya hazırlanıyor. Derbi öncesinde sarı-kırmızılı ekipte son hazırlıklar tamamlanırken Galatasaray, derbiyle tam kadro hazırlanırken, tribünlerde büyük bir destek olacak. Sezonu kapatan Mauro Icardi, takımına moral vermek için İstanbul'a gelerek Florya'da arkadaşlarıyla bir araya geldi. Arjantinli yıldız, bu akşam maçı tribünden takip ederek takımına destek verecek. Sarı Kırmızılıların en büyük gol umudu ise Victor Osimhen olacak. Nijeryalı yıldız, bu sezon yirmi beş maçta yirmi gol ve yedi asistlik performans sergileyerek takımını sırtlamaya devam ediyor. En çok merak edilen konulardan biri de kaleci tercihi oldu. Günay Güvenç'in son dönemde gösterdiği performans, teknik heyeti düşündürse de Okan Buruk kararını verdi. Tecrübeli kaleci Fernando Muslera'nın Fenerbahçe karşısında sahaya çıkacağı öğrenildi. Fernando Muslera için ise bu derbi ayrı bir anlam taşıyor. Deneyimli kaleci, sahaya çıkması halinde elli beşinci derbisine ulaşacak ve Bülent Korkmaz'ın rekorunu egale edecek. Muslera, daha önce Galatasaray'ın lig tarihindeki en çok forma giyen oyuncusu unvanını elde etmişti. Galatasaray, Fenerbahçe karşısında sahadan galibiyetle ayrılması halinde puan farkını dokuza yükseltecek. Fenerbahçe'nin kazanması durumunda ise şampiyonluk yarışında fark üçe düşecek. Taraftarlar nefeslerini tutmuş durumda ve büyük derbinin heyecanı her geçen saat artıyor. Derbi öncesi tüm gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Galatasaray, Fenerbahçe derbisi hakkında görüşlerinizi yorumlara yazın.